Paribu, Türkiye merkezli bir kripto para borsasıdır. Türkiye'de faaliyet gösteren bir platform olarak Türk kullanıcılarına kripto para ticareti imkanı sunmaktadır. Binance'in %20 ömür boyu komisyon indirimi. D, C, F, N, B, F,
B, 1. Referans koduyla 100 dolarlık kupon avantajları yeni kullanıcılar için çekici bir tekliftir. Bu referans kodu Binance borsasına kayıt olurken kullanıcı tarafından girilmelidir ve kayıt tamamlandıktan sonra bu avantajlardan yararlanılamaz. Binance, geniş varlık yelpazesi, yüksek likidite, düşük işlem ücretleri ve güvenilirlikle kripto para alım satımında dünya genelinde lider bir borsadır. Ayrıca çeşitli finansal ürünleri destekler, vadeli işlemler, spot ticaret, staking gibi avantajları içerir. Binance ayrıca güvenlik, düzenleyici uyumluluk ve sürekli inovasyon konularında sektör lideridir. Ancak borsa seçiminde kullanıcıların yerel düzenlemelere uyumluluk, desteklenen varlıklar ve platformun kullanım kolaylığı gibi faktörleri değerlendirmesi önemlidir. Paribu gibi yerel borsalar, belirli coğrafi bölgelerdeki kullanıcılara daha fazla uygun olabilir.